Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte son sipariş oynuyoruz. Aa, telefon çalıyor.
Evet.
I, I need pizza.
Ben telefona bakmadan
Big me pizza no.
anne pizza benim pizzamı getirmeli. Bring me pizza no. Sosisli pizzaya bayılırım. Ne yapayım?
<laughs>
Hayır, bayılıyorum. Ben en çok biberliyi seviyorum.
Biber mi?
Evet, biberli çok güzel. Domatesli biberli.
Um, şimdi arkadaşlar şimdi motosiklete bindik ve gidiyoruz. Şurada bir ev var. San, sanki bir korku... Um, evet, korku evin satosu kimi bir yer.
Korkulu ev. Arkadaşlar ben buraya kırk dört, kırk dört saniyeye geldim.
Ben de bu elli yedi saniyeye geldim.
Ben pizzayı oradan almadım.
Pizzan kalmış. <laughs>
Evet.
Ben yiyeyim mi?
Hayır, ben beş dakika çabucak alıp geleyim.
Ben yiyeyim mi yani şeye? Kapıda içeri.
Sen gel, onsuz da ben oyunun kurallarını herkesten iyi biliyorum.
Yiyeyim.
Aha.
Ben de biliyorum işte.
Aa, bir şey oldu ya.
Şu taraftan gitmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, ben geliyorum.
Her defa şu taraftan. Arkadaşlar burada.
Arkadaşlar sizce bunu kaç dakikaya bitiriyor? on beş dakikaya bitirebilirsek kanala abone olup like atacaksınız.
Evet.
on beş dakikadan tez olursa da olsun.
Yani yirmi dakikada aşağı olursa bize like atmayı unutmayın.
Evet.
Çünkü bu oyun çok uzun.
Evet çok.
Uzun ama biz bunu yirmi dakikadan aşağı bitirmişiz.
yirmi dakikadan yukarıda bitirmişiz.
Evet. Ben pembe arabaydım sadece.
Hay ben böyle bir şey ki.
Arkadaşlar bu ses geliyor ya, kapı açıp kapanıyor, o yüzden böyle ses geliyor.
Pencere açılıyor o yüzden.
Of, Barta nerede?
Balta.
Evet.
Huysuz birinci.
Asıl kafes nerede?
Arkadaşlar bu videoya tam bir K like gelirse huysuz büyük babanın evinden kaçış oynayacağız.
Tamam, oynayalım.
Hatice ben ben şu kapıyı açayım mı?
Allah. Sen açıyorsan sen aç. Benim doğru yüzüme geldi.
Hatice sen de anahtarı falan almamışsın.
Alabildim mi ki? Duruyor orada kafesin e, tam kapanacak e, düşüyoruz ya.
Ben aldım.
Tam orada durmuş.
Oradan da çıkamıyorsun.
Evet, nasıl korktum. Bak, bak, bak.
Yere düşen için ölüyor musun?
Evet.
Arkada saatte çok az arkada.
Ama ben ne kadar arkada olursam o kadar çabuk bitiriyorum. Kaydet baba.
Ya yine mi öldüm Hatice?
No. Buraya geçebilirsem yemin ederim öyle sevinirim ki.
Şimdi bu bidonda arkadaşlar şu anda kıracağız.
Evet, bu mahallede en yakın arkadaş ikimiziz.
Bence de. Ben en
Arkamda. Tamam, hiç gergin olmuyorum.
ben de burada şey gösteriyor. beş, sekiz, bir. Yani beş yüz seksen bir.
Sen orada mısın?
Evet.
Ono.
Arkadaşlar şimdi beş, şurada şey yazıyoruz. beş yüz seksen bir. Evet, kod olunca böyle ses çıkartıyor. Ve burada nasıl iniyoruz asansörden? Öldüm.
Neden?
Çünkü asansörde zıplıyordum ve orada ayağım kırıyordu.
Aha.
Ne diyorsun ya?
Benim
Komik mi?
yemin ederim vuracağım.
Arkadaşlar sanıyorum bunu hapsedeceğiz bitireceğiz.
Ee, Fatma sen git, ben senin arkanca çabucak gelirim. Çünkü ben burada profesyonel.
Burada durmasaydı.
Aha. Şükür Allah. Bir. Kalk.
Arkadaşlar burada parkur geçtik. Şimdi evet.
Sen orada mısın? Ama biz yine yavaş git oralardan.
Şimdi ise
Ben çünkü
hatta şuradan atladım. Sanamadım. Hatta beni dondurma, ben buradan atlıyorum. Bir daha atıyorum daha.
Ay, bir var.
Arkadaşlar ben asansördeyim. Şuradan rakamlara bakacağım. Ben size çabuk ben size çabuk olduğumu ispatını söylemiştim.
Onlar da kapı. Evet.
Ve öyle.
Şimdi arkadaşlar şunu ayıyoruz kabloyu.
Kaç? bir dört yedi bir dört yedi.
Yani bir kendi yüz kırk yedi numara.
Evet.
Ben de beş yüz seksen birdi.
Aa, alt alta. Aha, bacağını her defasında kes.
Ya.
Sen neredesin?
Şu an geçemedim.
Nerene?
Şu an.
Ay, ora benim ım, işkence parkurum. Yemin ederim işkence orası.
Ya geçemiyorum onu.
Ben bırakıp sana gelemem çünkü vakitten gidiyor. Yok yine mi?
Evet, şu kabloyu taktım sonunda. Arkadaşlar şu kabloyu taktığımda çok seviniyorum.
Evet. Ben de diyorum bir videomuzda da Azerice konuşalım kardeş ülkemiz.
Arkadaşlar size bir şey vereyim mi? Evet, yok vermeyeceğim.
Ben diyorum o zaman.
Ben veriyorum. Aa, ben söylüyorum.
Ben söylüyorum artık. Tamam. Bu videoya ha, bu videonun farkına benim sayemde çekti.
Arkadaşlar. Evet. Sır buydu.
Allah.
Arkadaşlar bunu bana Hatice öğretti. Hatice bunu bana daha iyi biliyor o yüzden.
Ama ben ben de çok eziliyorum.
Ben şimdi çöpü koyan yere
Ne?
Açıyor.
Köpek.
Çöpe şimdi şuradaki arkadaşlar. Şuradaki
Beni ezdi manyak. Aa, ezilmemişim.
arkadaşlar şunu. Aa, burada bir pizzacını öldürmüşler bizim kimi.
Evet. Baltalı baltalı adam var ya.
Evet.
Bizi kesiyor. Oraya koyuyor. Her defa öldüğümüzde biliyor musun sen? Ya ben böyle bir işin içine.
Biliyorum. Ben şimdi kitabı aldım. Arkadaşlar şimdi şunu arıyorum. Atıyorum. Kütüphaneye gidiyorum.
Ya sen hala orada mısın? Ben bir türlü buraya geçemedim.
Kitabı aldım. Kütüphanedeyim.
Şimdi zor. Hatice sen bekleyeyim mi acaba?
Hayır bekleme, süreden git. Ben beş dakikada biliyor musun neredeydim?
Nerede? Ee, şimdi şuradaki şey açacağız ve kırık çıktı şunu. Çekeyim.
Ay. Ben koşa koşa geleceğim. altı dakika orada, yedi dakika oradayım. Ben zaten.
Arkadaşlar bunlara çok yakın durmuyor.
Evet, eğiliyorlar ya. Bakın o zaman çift tıklayın ekrana.
Çift mi?
Evet. Eğilince iki tane çift tıkla.
Ya şu zombi beni öldürdü. Şu yukarıdaki zombiyi hiç sevmiyorum. Asak olsa daha, daha çabuk yaparım o zombiyi öldürmesini.
Evet, ben köpek olan yerdeyim.
Ya.
Ben köpek olan yerdeyim.
Bunu hiç sevmiyorum.
Köpek. Vız vız vız. Aa.
Ya zombi üstüme atladı.
Na, na, na.
Evet şunu öldürdüm. <sighs> Şimdi aa, bunun da sonunda bir işi var. Bu oyunda da böyle atıyoruz ya.
Nasıl?
Neyse. Atınca tırmanıyormuş şimdi diyoruz.
Neredesin?
Buradayım. Şuradan da suya atlayayım. Koş koş koş. Şurada zombi geliyor.
Çok güzel. Gördü benim. Ama ben ondan soracaklarımı çok güzel biliyorum.
Çıktım. Kılıcımı suya verdim ve
Allah!
şuradan gidiyorum.
Ya gitmiyor.
Şurası evet burasıymış arkadaşlar. Öldüm.
Allah.
Kütüphaneye mi gidiyorsun?
Evet. Ama bu arkamda.
E, kitabı koymuşsun niye gidiyorsun? Aa oraya giremedim. Arkadaşlar o kadar yol gittim.
Arkadaşlar ben size ne dedim? yedi dakikada oradayım dedim mi demedim mi?
Dedi.
Evet tabii ki de geliyorum. Görmüyor musun beni?
Evet su atacağım.
Arka arkaya gideceğim.
Şunu aldım. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım acaba? Evet şimdi suya atlayacağım ve öleceğim. Çok iyi bir şey ya. Burası çok gıcık edici. Hatice, Hatice, Hatice. Hatice, Hatice, Hatice. Ne yapıyorsun Hatice?
Yukarıdaki yukarıdakini öldüreceğim.
<laughs> Ben gideyim mi?
Sen gidiyorsan git. E bana niye soruyorsun?
Sen bekleyeyim mi diye soracaktım.
Beklersen bekle. Beklersen benim için çok güzel olur.
Tamam bekliyorum.
Zaten geldim.
O zaman geçeyim ya. Niye bekliyorum? <laughs>
Arkadaşlar ben bu oyunu Fatime'siz gidemiyorum. Nasıl mı? Her defa ne zaman bu oyunu oynasak Fatime'yi arıyorum. Alo.
Çünkü yalnız başımıza oynayanda çok sıkıcı oluyor.
Evet, kimlense konuşanda ama hiç öyle olmuyor maalesef.
Alo, hadi, alo Fatime bu oyunu oynuyor musun? <laughs> Diye şey yap.
Her defa öyle.
Hadi ne oluyor şurada? Evet. Geçtim sonunda bu anı geçtim. Arkadaşlar şu şunu yeniden dersin bu. Bakacağım. Şunu aldım. Ve suya attım. Ve kapıyı açtım. Şimdi yukarıya gidiyorum. Arkadaşlar şurada yer var. Her zaman burada atlayınca ölüyorum.
Sarı anahtarı aldım. Bak benim için büyük bir şans. Zaten almıştım.
Of yine kafesteyim. Benim için nerede acaba?
Nasıl?
Diyorum ki benim için acaba nerede yok.
Ay, en sevmediğim aşama.
Olmaması daha iyi.
<laughs> En sevmediğim aşama burası. Ya da en sevdiğim. Aa, merhaba. Merhaba.
Bana mı diyor?
Hayır, senle değilim.
Bartayı ama.
Evet. Balta zaten merdivenlerden çıkmaya üşeniyor.
Benim Bartayı.
Oradan atlıyoruz ya. Onda bizi benim peşimi bırakıyor. Neden? Çünkü buradan biliyor ki atlayamayacağım.
Ya.
Bacağım mı kırıldı?
Evet. O ya atayamıyorum.
Benim bir keresinde kolum çıkmıştı. Harbi söylüyorum ha. Oyunda değil.
Gerçek hayatta.
Evet. Oyun oynarken nasıl ağzı yere değdim. Ana.
Bartay benim peşimi bıraksa olur mu acaba?
Sümüklü merhaba.
Dur ya şimdi kırıl demişsin ne oluyordu?
Şurada atlayamasam oynamıyorum. Var ya oynamayacağım. Ne oluyor? Atayım, ne oluyor, ne oluyor?
Fareye beş on dakika bekleteceğim.
Evet. Sümüklü geliyor. Sümüklü beni bekle. Sümüklü beni bekle.
Lan sümüklü.
Sümüklü. Sümüklü gelsen mi? Evet arkadaşlar, sümüklü dediğim bu. Aa, biraz biraz böceğe dokuşuyor.
Benziyor. Okşuyor değil mi?
Ya sümüklü beni yedi.
Aha, baltalı brain.
Sümüklü beni. Sümüklü bizi bizim Barta orada atınca Barta'yı beni altındaymış.
Ana, bu buraya gelebiliyormuş lan. Ben seni öldürmeyi çok güzel biliyorum. Aa, merhaba.
Sümüklü beni bekle. Ben sümüklü oraya niye geçemiyorum?
Geçmişsin. Benim arkamda mı? Ben onların üzerinden çık. Oha, o da çıkıyor.
Aa, nasıl?
Hı. Ne oldu?
O süreci de biliyor.
Ne?
Atlayabiliyor oradan. Ben atladım, o beni yakaladı.
Hayır, orası atlamak değil.
Merdivenin o bir tarafına, merdivenden.
Evet.
Oradan atabiliyor.
Hayır, atlayamıyor.
Ama ben de atladım.
Bak, çık yukarı, sana bir şey göstereceğim. Cübbe cüzem git. Şura.
Yok, yok benimki şuradan yanıma geldi. Ben oradaydım.
After music.
Şu mu? O neydi? Aa!
Alkış. Ben sana mı vurdum?
Sesi şey yaptı. Çok yüksek.
Kulağım acıttı.
Evet, çok yüksekteydi bence.
Ben seni öldürmesem benim de adım Hakkı değil.
Sümüklü, senin üstünde hoplanacağım. Ama bak kısma. <laughs> Arkadaşlar sümüklüden kurtuldum. Afaye pendini ye. Aye.
Oha, oradaydı sümüklü.
Faye pendini ye.
Fare beni niye?
Oh, kırmızı anahtarı da aldım.
Oha, buraya gelemiyor.
Sen neredesin ya?
Gerizekalı. Kırmızı odanın kapısını açtım. Kapısını.
Orada beni bekliyor. Ben de oraya geliyorum şimdi.
Lütfen o huysuz büyük anneye yakalanma. Büyük baba.
Geliyor.
Hiç bakmadı bile.
Ne güzel işte bakması.
Oraya gitme.
Uyusa kanım bari.
Oradan gelecek. Hadi git.
Çıkmış çıkmış.
Oradaydı, ben gördüm. Hadi.
Oh bu acayip sadece.
Gelebiliyor ama oradan atlayamıyor. Kız Fatime.
Evet. Hatice. Bu da su.
Aha.
Aman böcek bize bir şey yapmıyor.
Hayır yapmıyor. Aa, en sevdiğim yer, seni korkutacağım burada. Aha.
Ya neredesin?
Anam korktum.
Ha, bu ama. Selamünaleyküm kardeş. <laughs>
Red'e gitmeye ben kırmızıda ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Arkadaşlar ben ben yetti ne olduğunu bir ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden boyayıcı diyorum. Siz de bence boyayıcı deyin.
Blue.
Hatice doğru. Yetti başka bir yere olabilir. Açın kapıyı. Burada kalacağım.
Açıyorsun sen bakıyorum.
Gel. Aa.
Benimki gelmiyor. Aha.
Şimdi şu taraf.
Birinci ben senden geldim. Aha. Bu ne, ben bakayım bir.
Dur gel. Hatice gel.
Hadi benim adım Hatice değil ki.
Ne?
Benim adım şeydi.
Ne?
Şey.
Ne? Arkadaş.
Fatime.
<laughs> Hayır.
Senin adın Fatime ya.
Şey, kendi adın Hatice arkadaşlar. Sana biliyorsa en sevdiğim şey.
Sen de önümdesin yemin ederim.
iki yüz puana kaptım. Bunun kafasını vurdum. Bunu da vurdum.
Ben bir şey göremiyorum.
Arkadaşlar vurmayacağım sanırım. Arkadaşlar geçtim mi? Hayır geçmemişim. Tam da yapacağım.
Ya çekil önümden.
Ama ne yapayım Hatice? Özür dilerim. Hadi gel şu tarafa.
Burada sümüklü var. Arkadaşlar sümüklü burada. Sümüklü vurunca daha çok puan veriyor. Sümüklü seni vurmalıyım. Sümüklü gel buraya, seni vurmalıyım.
bin altı yüz elli. Beni de bekliyorsun yoksa seni öldürürüm.
Sen de dedim mi?
Hayır. Önümde duruyorsun.
Ben seni.
Ben nasıl geçeyim?
Siyamına yakın, beni de vur. Adamın yanına gideceğim, beni vur. Orta diyeceğim, beni vur. Hadi hemen vur.
Şu öne gelenleri çabucak vurmak lazım.
Onları vur. Beni vur Hatice, beni vur. Şimdi oluyor. Beni vur, beni vur Hatice, beni vur.
Hadi gel. Ben senden daha çok skor yaptım.
Ne yapayım?
bin sekiz yüz.
Ne yapayım?
iki yüz tane şey yapmışım. Ondan da hava atıyorum. Aha.
Yo, yüz elli tane çok yapmışım.
Evet doğru. <clears throat>
Benim sana vereceğim.
Sen aşağı in bakalım ne oldu.
Ya yok sana sayın. Daha çıktım.
Oha sen aşağı indin.
Yo, yukarıdan çıkıyorum.
Aa, beni biliyormuş aşağı.
Ayak kaynan da söylüyor.
Atla bir tane.
Şimdi burada ayağım kıracak.
Yeminle.
Ayağım kırabilir.
Ayağım yok bacağım. Benimki kırıldı. Ye babam. Benim en çok sevdiğim arkadaşım Fatime. Fatime'nin en çok sevdiği arkadaşı
Sen.
Ee, Fatime Fatime.
Söylemiyor şarkıyı. Sevmiyorum.
Sen animesin tam bir.
Yok, animeyi ben sevmiyorum. Ben Hello Kitty'yim. <laughs>
Fatime Fatime kızım bayılıyor.
Şuş.
Hello Kitty.
<laughs> Ben trene bineyim mi? Yoksa işimiz değil anda bineyim.
İkimiz de aynı anda binelim.
Yan yana gidelim kanka kanka.
El ele birlikte. Davay gel.
Çözeceğiz şimdi. Hemen gidiyoruz.
Aa, sanırım seni görebiliyorum. Kollarını sen de benim kolyamı görüyorsun.
Yo, ben seni görmüyorum.
Kollarımı. O senin kolların şimdi. Hadi gel. Hadi gel.
Ay, burası benim en sevdiğim park. Ay, dinamitlerde ne kadar çok zorlanmıştık. Aklıma gelince bir şey.
Üstüme, üstüme düşüyor ya şunlar.
Benim de.
Bu ama çok zordu. Ben burada arkadaşlar ben niye öldüm söyleyeyim mi? Çünkü bunu yandırma için.
Ben bitirdim. Gelsin bekleyeceğim. At.
Dede. Arkadaşlar bu son bölüm.
Hayır, son bölüm değil.
Son bölüm işte, görmüyor musun? Artı artı deyince. Orada geliyor, oradan geliyor.
Allah! Allah! Oyun konsolum bile pek işlemedi.
Yandırdım. Onun konsolunu hiç telefonumda oynuyor.
Ha, doğru.
Ben patladım.
Oha, ben patlattım. Bir saniye kalmıştı, patlattım galiba.
Dur dur beni bekle. Hapishanede çıkma deniyorum. Hapishanede bekliyor ama bu.
Sen de onun başının üstüne atla.
Atayım ben de şuradan.
Headshot atınca ölüyorlar. Ben kimi keseyim? Seni keseyim mi şöyle?
Yok istemiyorum.
Bir saniye kala.
Patlayan patla patla.
Fatma gel seni keseyim.
Ben de sen sesim dur dur. Dur savaş yapayım.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Neyse gel.
Dedim. Şuradaki merdiveni atlayacağım.
Evet baba baba. Düz şurada.
Oyun konsolunu aşağıdan yap. Oyun konsolu değil de şu oyun şey var ya onu. Bir tane daha trene bindirseydin mi? Binme binme.
Allah.
Gel bin. Binsene şimdi.
Gitti.
Treni mi?
Hayır, o gitti.
<laughs> Ben de değil.
on altı saniyede bitirdik. Kanala abone olup like atıyoruz.
Hayır. yirmi yedi.
Ay, yirmi yedi dakikaya bitirmişiz.
E ben de boyayacaktım. Kıramıyorum ya.
You survived.
Arkadaşlar treni ben treni binip geliyorum. Orada beni bir
Hadi ok. Hadi.
Ne record?
Ana. Hadi biz açayım ve bitireyim videoyu. Dur orada.
Ana tekrardan geldik buraya. Ben tekrardan gideceğim onun evine.
Hayır dur, bitireceğiz orada.
Nerede?
Senin doğduğun nerede işte.
Bana bak. Bana bakın. Sıfır. Sen bitirdin. Ne record? Bana da geldi o.
Her bitirince o geliyor.
Evet, ne record? Çünkü on dakikada bitirdik. kırk altı yetmiş altı dakikaya bitirenler var.
Evet.
Neredesin? beş dakika şuna bak. Arkadaşlar beni göster. Ben paramı verin.
Masayı.
<laughs> Paramı verin. Paramı verin. Allah kırdık.
Gel gel gel. Gel gel video bitireyim, gel gel.
Bekle.
Dur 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 ya.
Kaçın. Tamam.
Sen orada dur. Orada dur. Orada dur. Masanın üstünde dur.
Bekle.
Ben de masa yok diye sen de havadasın cımcık. Dur bir sen.
Erik dalı gevrektir.
Şunu da atayım. Dur orada.
Down down.
Dur dur.
Erik dalı gevrektir.
Dur dur dur.
Down down. Bye bye.
Hoşça, hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bir şey söyleyeceğim, kapatma. Kanala abone olmayanları değişiklik yatağını onları öldüreceğim.
Arkadaşlar yan diyor.
Ben sizin evinizin numarasını nereden bileyim? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.